Ya son kırk beş günün en düşük verisi geldi. Dünkü videomda bunu söyledim. Gece yarısı hareketleri. Trump mecburdu. Pragmatist. Sistemin dışında olup içinde de güzel mesajlarla Jinping'le görüşecek, merak etmeyin. Küresel para finans sisteminin dışında ticaret durursa her şey durur. Enflasyon bir yere kadar. Fed'in beş kitabında son yorumu da okudum size. Ciddi, evet, e, durgunluk var. Tüketici harcamalarında gerileme var. Ama fiyatlar da yükseliyor. Ha kardeşim, bunun adı resesyon. Orijinal ismi stagnasyon. Dolayısıyla mecbur faiz indirimleri dolu dizgin gelirken altında öyle düşüşler müşüşler, ya buralara geldi buralardan düzeltmeler. Tabii ki gelir ya. Ama o beklediğiniz yüzde onluk, artık şimdi oranlar yukarı çıkmış yirmilik, beni enterese, enterese etmiyor bu tip e, yorumlar. Tamam. O gözleri gözleri tamamen kapalı filmini izleyin. Onun üstüne de Big Short'u izleyin. İkisini bir harman yapın. Bir de ekonomiyi tersten yorumlayın. Global gelişmeleri şöyle biraz kendinizi çekip kartal bakışı Amerika'nın üstünden bakın kardeşim. Ons altındaki o alev alev yangın şeklinde gelen o mahşerin yedi, as, e, yedi atlısının simgesidir aslında gümüş. O yedi yıllık tahvillerdeki kaosa bakın. Gece yarıları Türkiye saatiyle Amerika nasıl çalkalandı? Toplumsal huzursuzluk vesaire. Bu iki eyalet bankasının derin etkileri. Almanya'dan da enflasyon rokete bağlamış, zaten bildiğimiz şeyler. Altın fiyatlarını yukarı götüren tek şey, yegane unsur enflasyondur. Faiz arttırarak enflasyonu düşür, düşüreceğini sananlar modern ekonomi tarihinin artık antikaları olacak. Neden? Çünkü küreselde para finansın tek savunduğu şey yüksek faiz, düşük enflasyon. Fakat siz de görüyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri üstünde çok ciddi bir yorum var. Bizim yorumumuzun aynısı Christopher Wallet, Fed gravnörü. Evet. O da benim dediğimi söylüyordu. Bu durgunluğu aşmanın yolu faiz indirimi dedi. Eğer faiz indirimi olmazsa dedi işsizlik patlar. Kısaca o büyük Amerika'nın devamı için yapılması gerekenler, Trump'ın kafasındaki plan çok basit. Onu anlayamayanlar, çözemeyenler için de şu yorumu yapayım. Doları globalde ultra değersizleştirerek rakamsal olarak resmi olan borçlarını altın karşısında eritiyor.
Altın fiyatları yukarı gittiğinde borçları eriyor. Adamların kafasındaki bu. Ben aylardır söylüyorum. Bessent'i niye ben dilime pelesenk ettim ya? <laughs> Amerika Hazine Bakanı. Dolayısıyla sıkıntı yok. Altınla alakalı öngörülerimi de söyleyeyim. Ben iki bin yirmi altı ilk çeyrekte korkunç astronomik rakamlar bekliyorum. Dolayısıyla ben de vade en kısa da üç ay. Ama yıl sonu hedefim olan dört bin yüz on bir dolar rakamını da çok şükür kimse inanmıyordu. altı aydır, sekiz aydır buradan bağıra bağıra söyledim. Şimdi rakamlara bakın. dört bin iki yüz doksanlar, dört bin üç yüzler. Ara ara alım bölgeleri gelir. O bölgelerde yüzde üçlük, ikilik, e, gümüşte ufak düzeltmelerdir bunlar. Öyle yüzde on ve üstünde olduğumu ben düzeltme derim. O sizin dediğiniz yüzde onluk düzeltmeler borsalarda olur. Altında, gümüşte, gümüş volatil verdiğini de anında alır. O yüzden altın üstünden net konuşalım. E, ons altında yüzde üçlük, ikilik, güzel böyle dişe dokunur, tatlı, beni e, heyecanlandıracak bir şey olursa ben kuyumcudayım. Satana da alana da karışmam. Ben alma taraftarıyım. O düzeltme gelmediği sürece de alma taraftarı değilim. Kademeli bir şekilde yönümü yukarıya çevirmiş. Bir saniye. Yani benim hayata bakış açımla paralel hareketler bunlar. Şimdi kadim öğretiler tarafına falan girmeyelim. Ons altında şöyle dört bin iki yüzler ah ah bir gelse de ben dört bin altı yüzlere yelken açmadan önce bir miktar daha gramaj arttırayım. Artık gram mıdır, kilo mudur? Bunu yapan kaybetmez. Kadim öğreti de budur. Panik yok. Ben kendi adıma konuşayım. Ben yıl sonu hedefimi tutturdum baba. Benim tutturduğum yıl sonu hedefini benden önce söyleyen, benden sonra söyleyen hiç kimse yoktu. Bugün herkes benim o tutturduğum teknik seviye üstünden yorum yapıyor. Bana bu yeter. Beni burada on binler izlemesi falan da önemli değil. Benim buradan bir şey de beklentim yok. Bilin yani burada komik şeyler oluyor yani aslında. Ben kendim ile savaşan bir adamım. Bende pes etme diye bir şey yok. Hem rahat anlatırım, hem de o fiyatlar gelirse dört bin iki yüzün aşağısı falan zil takar, oynar diye direkt kuyumcudayım. Ben mert adamım. Bu kanalı açtığım günden bu yana da her şeyi net ve şeffaf bir şekilde uygulamalarımı, stratejilerimi anlattım. Bu Jinping'le alakalı yapılan böyle yumuşamalar, konuşmalar falan hafiften bir alım fırsatı verebilir ama ben bir düzeltme görmüyorum.
yüzde sıfır seksenler birler benim için düzeltme değil. Ha, ons altında haftalık hareketli ortalamada şöyle bir yüz dolar, yüz on dolar falan gelirse ben yapıştırırım abi. Harici toplamaya devam ederim. Benim bildiğim tek yol budur. Küresel para finansın sonu da benim anlattıklarımdır. Ha, bir lafım var. Paralel yükselecekler. Bak en kötü böyle olacak. Öteki türlü endeksler çöker. Oldu mu? Oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde hiç beklemediğiniz yerde fon kanalında sıkıntılar oldu mu? Oldu. Majör endeksler çöktü mü? Çöktü. Altın sert bu yüzden yükseldi. Altınla fazla oynarlarsa, altın fiyatları baskılamak için farklı alternatif yollar denerlerse de o zaman bu sonuç olur. Şimdi bunu kabullendiler. Eyvallah. Paralel yükselişler. Amerikan borsaları. Ağızları yandı. <laughs> O sert yükseliş. Benim beklentim dahilinde masamda dediğim sert yükseliş. Altın ötekileştirilirken borsa artık yürümez globalde. S and P beş yüzden de kimse o anlamda bir hareket beklemesin. Son kırk sekiz saatlik harekete baksın. Benim Ağustos ayı boyunca üstüne basa basa konuştuğum ons altın senaryomu daha iyi anlasın. Instagram'dan da takip etsin. Olayın özü budur. Paralel yükselişler Birleşik Devletler'deki iki eyalet Büyük Bankası'nın dolandırılmasıyla herkesin ağzını e, tutması ve aklını başına almasıyla modern ekonomi tarihinde yapılan filmleri biliyoruz. Ama film üstüne film, film çevrilmez. O dediğimiz film gerçek olur. Dolayısıyla Amerikan endekslerinde kademeli yükselişler istiyorlarsa altında da kademeli yükseliş yok. Amerikan borsaları uçacak, kaçacak. E altın çökecek. <laughs> Onu bir ay denediler. Tersten gördüler. Biz tersten görmeyenlerdeniz. Biz gerçeklere odaklanırız. Çünkü bizim baktığımız aynaların arkasında artık gerçek gümüş yok. Bunu bil yeter. Daha var mı bir sorunuz vesaire? Alttan yorumları da görüyorum. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Ben hayata böyle bakıyorum. Dönüp ardıma da bakmıyorum. Kimseye de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendi çapımda kendimle yarışıyorum. Düşünceler, fikirler sonsuz saygıyı hak eder. Benim fikir ve düşüncelerimin dışında böyle terbiyesiz yorumlar falan da geliyor. Görüyorum ama abi kuyruk acısı ne yapalım yani? Şimdi yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin takipçisi olanlar benim kadar net konuşamayınca farklı isimlerden yazdıklarını da biliyorum. Ben Akrep Burcu'yum. Ben derin düşünür, basit yorumlarım. Bu olayı da böyle yorumladım. Herkes işine baksın. Benim yarışım kendimle. İyi bakın kendinize. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.